Təşəkkür edirəm və nəhayət Ercüment bəyə söz verirəm. Buyurun.
E, merhabalar. E, İstanbul'dan geliyorum, Türkiye'den geliyorum. Biraz heyecanlıyım. E, burada olmak inanılmaz gurur verici, bu sahnede olmak. E, burada ya bu ilk, üç, üçüncü seansa geldik. İlk iki seansta konuşulanlar benim için çok kıymetliydi. Aslında burada Azerbaycan'da küçük, orta business'ların bugünkü ana gündemleri neler, hangi konuları konuşuyorlar, insana yatırım konusunda, işe yatırım konusunda inanılmaz kıymetli bir deneyimdi. Onun için S A T Group'a çok teşekkür ederim beni buraya davet ettikleri için diyeyim. E, ben de bugün size yine bu business yönetiminde e, stratejik bakış açısında biraz dijitalleşmeyi, biraz dijital dönüşümü anlatmak istiyorum. E, bu konuda kendim yaklaşık yirmi yıldır şirketlerin müşteri deneyimi ve dijital dönüşümleri konusunda onlara stratejik danışmanlık veriyorum. En son ilaç sektöründe çalışıyorum ama daha geriye gidecek olursam kariyerime ben otomotiv sektöründe başladım. Honda, Fiat, Ferrari, Maserati gibi, e, hem, e, normal segment hem de premium segment, e, otomotiv markalarına müşteri deneyimini nasıl kurgulayacaklarını anlatma fırsatım oldu. Daha sonra Türkiye'nin önde gelen Süper Online, Turkcell gibi telekom şirketlerinde dijital müşteri deneyimlerini, dijital dönüşümlerine destek oldum. En sonunda ilaç sektöründe, iki bin on yedide ilaç sektöründe Pfizer'de başlayarak Pfizer, Upjohn, Viatris ve son olarak da Novo Nordisk'te dijital dön-, e, dijital dönüşümün yol haritasını, e, çıkarmaya çalıştım. Bu kariyerim boyunca sadece Türkiye'de değil, Rusya'da, e, aynı zamanda Suudi Arabistan'da, Orta Doğu ülkelerinde de yine benzer işleri yapma fırsatı yakaladım. E, bugün benim size getirdiğim konularda çok fazla slide yok. İki tane slayta düşürdüm. Çünkü baktım ki o kadar güzel slaytlar var ki daha çok slide göstermek yerine sohbet edelim. Biraz Türkiye'den, biraz dünyadan örnekler verelim. Dijital dönüşüm nedir? Aslında dijital dönüşüm dediğimiz şey belki büyük ölçekli şirketlere değil, küçük ölçekli, orta ölçekli şirketleri daha fazla ilgilendiren bir konu ve kimin için daha çok fırsat var dediğinizde de gerçekten sizler için burada daha fazla fırsat var. Bunu burada örneklerle, e, açıklamak isterim diyeyim. Şimdi dijital dönüşüm deyince ben buraya yedi tane trend getirdim. Bu yedi trend hem bizim Türkiye'de çok önde gelen trendler hem de aynı zamanda baktığımda globalde de benzer konularda dijital dönüşüm konuşuluyor. Dijital dönüşüm deyince dijital dönüşüm çok geniş bir kavram ve bazı şirketlerde ben geride kalmamak için herkes bu dijital, dijital, dijital diyor, ben de bir şeyler yapmalıyım diye inanın bana büyük şirketler milyonlarca dolar yatırım yapıp bir adım öteye gidemediler ve, e, bu anlamda çok, çok ciddi büyük paralar da kaybettiler. Burada çünkü insanlar dijital dönüşüm biraz kendi sektörlerinde kendilerini dijitalleştirmek olarak görüyorlar. Ama belki duymuşsunuzdur, dijital yıkım diye bir kavram var. Aslında bir teknoloji şirketi geliyor, Alışılagelmiş çok güçlü bir sektörü belki bitme noktasına getiriyor. Bugün işte Murat Bey sağ olsun e, Glamping'den bahsetti. Bugün Airbnb diye bir e, yazılım şirketi aslında bir teknoloji şirketi bir aplikasyon yapıyor. Sizin altında duran bir eviniz varsa o evinizi gerçekten gelen turistlere kiraya veriyorsunuz. Hem siz kazanıyorsunuz hem de gerçekten o gelen turistler bir lokalin e, evinde kalarak otellere çok büyük maliyetler, çok büyük paralar vermeden halka karışabiliyorlar. Ve sadece Airbnb aradaki komisyonla bugün bir dünya devi oldu. Bir tane bile evi yok, bir tane bile oteli yok ama ciddi anlamda turizm sektörünü domine eden bir e, teknoloji şirketi. Uber, burada gelirken de gördüm. Uber'in bir tane aracı yok belki üstüne. Ee, insanların e, arabalarını kullanıyor. Arada yine bir yazılımla insanları bir noktadan bir noktaya gitmek isteyen insanlara aracı olarak bir dijital yıkım gerçekleştiriyor. Belki dediğim gibi e, ciddi anlamda bu transport sektörünü derinden etkileyebiliyor. Peki bunu yaparken aslında bu şirketler, bu teknoloji şirketleri, bu dijital dönüşüm yapan şirketler neye odaklanıyor? E burada benim geçmiş tecrübem üç tane konuyu öne çıkarıyor. Siz gerçekten bir dijital dönüşüm yapacaksanız amaçlarınız neler olabilir? Gerçekten farklı bir müşteri deneyimi tasarlayabilecekseniz, farklı bir dijital ekosistem kurup etrafına müşterileri toplayabilecekseniz ya da gerçekten dijital dönüşümle maliyet avantajı ve kolaylık sağlayacaksanız genel anlamda dijital dönüşüm projeleri başarılı oluyor. Burada müşteri deneyimi dedim. E, müşteri memnuniyetini konuştuk. E, müşterilerin memnun olması, bizden tekrar alışveriş yapmak konusunda ne kadar kıymetli olduğunu öğrendik ama müşteri deneyimi kavramı biraz daha bunun ötesinde. Sadece müşteriyi memnun etmek bugünkü pazar dinamiklerinde yeterli olmuyor. Aslında müşteri deneyimi dediğimiz şey biraz daha ekonomik bir kavram. Eğer müşteri memnun olmanın ötesine geçip ya ben sende aldığım bu deneyim başkalarından çok farklı, ben bu şekilde kendimi farklı hissediyorum, özel hissediyorum, iyi hissediyorum dediği zaman o müşterinin sizin servislerinize de hizmetlerinize vereceği e, fiyat diyeyim yaklaşık yüzde kırk kırk beş arasında daha fazla olabiliyor. Bir örnek, Starbucks içen var mı? Ya da Starbucks burada ne kadar yaygın bilmiyorum ama bizim Türkiye'de çok yaygın Starbucks. Peki Starbucks sizce dünyanın en kaliteli kahvesini mi üretiyor? Fiyatıyla kıyaslandığında hayır. Starbucks ne yapıyor? Starbucks bir ürün kahve satmıyor. Starbucks bir deneyim satıyor. Starbucks o deneyimi sizin için kişiselleştiriyor. Bardağın üzerine adınızı yazıyor. Starbucks'tan kahve sipariş ederken kendilerince bir dil geçir-, geliştirmişler. Non-fat cafe latte. Sütlü kahve değil de non-fat cafe latte, işte grande boy olsun, venti boy olsun diye aslında size tamamen bir kişisel deneyim yaratarak e, üç lira kahveyi size on liraya satıyor. Biz de keyifle içiyoruz. Çünkü bizi iyi hissettiriyor. Starbucks bugün dijitalleşme konusunda ne yaptı biliyor musunuz? Starbucks mobil uygulaması burada var mı? Kullanılıyor mu?
Kullanıyor. Starbucks bir dijital uygulama geliştirdi. Aslında bir sadakat uygulaması. Diyor ki sen benden kahve aldıkça ben sana yıldız yüklerim. on beş yıldıza gelirsen de ücretsiz kahvem benden. Baktığında nedir ki yani bir ücretsiz kahvenin Starbucks'a maliyeti ne? Çok düşük yani hani konuşulmayacak kadar küçük bir maliyet. Ama bugün Starbucks ne oldu biliyor musunuz? Starbucks bugün kahve satan en büyük banka oldu. Banka. Yani bambaşka bir sektöre geçti. Çünkü Amerika'da yaklaşık kırk milyona yakın mobil ödeme için Starbucks'ın aplikasyonunu kullananlar var. Ve oraya insanlar bu ödeme yapmak için para yüklüyorlar. Bugün Starbucks mobil uygulamasındaki dünyada toplam yüklü olan para bugün Amerika'nın ilk yirmi bankasına iç, içine girecek kadar nakit rezervleri var diyeyim. Sadece bir kahve deneyiminden yola çıkarak bugün dünyanın en büyük kahve satan bankası. Sektörler çok değişiyor. Bugün Tesla ben görmedim, yani şey belki kullanan vardır ama bugün Tesla otomotiv sektörünü değiştirdi. Çünkü insanlara otomotiv kullanma deneyimini kişiselleştirdi. Bugün Tesla iki tuşa basarak, üç tuşa basarak tamamen deneyimi size özgün yapıyor. Bundan önce alışılagelmiş markalar ne yapabiliyorlardı? Direksiyon belli, ön kokpit belli, gaz pedalı belli, arabanın verdiği tepkiler belli. Yenisi çıkmış, üç yıl sonra değiştireyim. Yenisi çıkmış, ne bileyim iki yıl sonra değiştireyim. Tesla ne yaptı? Bunlara hiç gerek yok dedi. Akşam sana bir yazılım gelecek, sadece onu yüklemen yeterli. Arabanın bütün dinamikleri yepyeni bir boyut kazanacak. İşte böyle baktığınız zaman aslında bugün dijital dönüşümü e, örnek olan firmalar alışılagelmiş o çok kuvvetli sektörleri o dijitalin esnekliğiyle, dijitalin sınırsızlığıyla, dijitalin sürdürülebilirliğiyle nasıl dönüştürürüme bakıyor. E bugün işte ben de dediğim gibi yani bizim Türkiye'de de KOBİ'ler acaba ben bu müşteri deneyimini kullanarak neyi farklı yapabilirim diyorlar. Bugün bizde Türkiye'deki bir taksi uygulaması. E, bütün taksileri bir mobil aplikasyona taşıdılar. İsteyen oraya kaydolabiliyor ve nereden nereye gideceğinizi size direkt buradan buraya şu fiyata gidebilirsiniz. Bir dakika sonra beklerseniz taksi hemen kapınızda diye bir uygulamaya dönüştürdüler. Ve bir taksi aslında eskiden çok küçük boyutlu bir uygulama iken bugün gerçek anlamda e, milyon dolarlar mertebesinde değerlenen bir şirket. Getir'i duydunuz mu bilmiyorum ama yine benzer bir şey. Ben burada bir Finlandiya markasını gördüm. Skuterlarla arkalarında mavi çantalarla se- şey sevkiyat yapıyorlardı. Getir pandemiden çok daha önce çıkmıştı. Getir'in sağladığı müşteri deneyimi şuydu. Gece bir şey aşerirseniz ben size onu getireceğim.
O saatte bakkallar kapalı, süpermarketler kapalı ama ben size öyle bir deneyim sunacağım ki sizin çünkü bundan önceki alışveriş paternlerinizi biliyorum. Hangi saatte genelde işte ne tükettiğinizi biliyorum ve ben ona göre stoklarımı belirleyeceğim. O saatte de saat ne olursa olsun on beş dakika içerisinde kapınıza getireceğim. Bu vaatle çıktı. Ee, şu anda yani Türkiye'nin en büyük teknoloji şirketlerinden bir tanesi. İtalya'da, İngiltere'de, dünyanın birçok yerinde operasyonu var. Pandemi tabii onun için ciddi anlamda bir akseleratör oldu ama e, bu şekilde dediğim gibi müşteri deneyimine odaklanarak, neyi farklı yaparım odaklanarak e, büyük yollar kat ettiler. Peki müşteri deneyimi demişken bunun altını ne dolduruyor? Bunun altını aslında biraz daha veri dolduruyor. Siz şimdi diyeceksiniz ki e, globalde bir yeni bir yeni bir terim değil de konuşulan bir terim var. Data is the new oil deniyor. Yani yeni neft veri deniyor. Belki siz diyebilirsiniz ki bizde neft çok, önemli değil. Yani biz orada idare ederiz ama şu taraftan bakacak olursanız gerçekten bugün bizim e, sahada çalışan e, kişiler, satış elemanlarımız müşteriye dair ne verileri topluyorlar? Ben bunları nerede kaydediyorum ve ben bunlardan işleyerek aslında stratejik kararlarımı ne kadar alabiliyorum? Bu çok önemli bir kavram. Burada belki sizin o bütün gerçekleştirmiş olduğunuz satış işlemlerinde aslında en önemli girdisi ürünü satmaktan daha çok müşterinin ihtiyacını anlamak ve bunu da kayıt altına alabilmek. Çünkü bu veriyi tekrar tekrar kullanma şansınız var. Bir sonraki doğru aksiyonu alırken buraya dönüp bakma şansınız var. Onun için nacizane tavsiyem, Türkiye'de de bu konuyu çok e, gündeme getirdik. Ben de danışmanlık verdiğim şirketlerde ilk sorduğum soru şu: Veri stratejinle veriye hangi soruyu soruyorsun bu ve bunu nasıl kullanıyorsun? Bunun cevabı aslında bizim o sürdürülebilir büyüme için en kritik konu. Bir diğer konu sabahki seanslarda da çok konuştuk. Yapay zeka, yapay zeka. Ee, evet, yapay zeka çok önemli ama her şeyi sil baştan değiştirebilir mi? İmkansız. E çünkü yapay zeka aslında bir otomasyon için bir araç. Hani sizin çağrı merkeziniz vardır. E, oradan gelen çağrıları karşılayacaksınızdır. Zaten verilen cevaplar tek düzedir. Ya da internetten gelen sosyal medyada yazılan şeyleri cevaplayacaksınızdır. Mailler cevaplanacaktır. Burada evet yapay zeka işe yarayabilir. Ama burada KOBİ'leri, yani küçük orta business'larla büyükleri ayıran en önemli fark ne biliyor musunuz? Sizin girişimci ruhunuz. Bu girişimcilik çok önemli. Çünkü yapay zeka hiçbir şeyi sıfırdan başlayıp yaratamaz. Ama küçük orta boyutlu işletmelerde bu girişimci ruhla beraber siz bir şeyleri deneye yanıla sıfırdan yapmaya başlıyorsunuz. Sıfırdan inşa ediyorsunuz ve bu sizi gerçek anlamda o büyük ölçekli firmalardan ayıran en önemli kasınız. Biz bugün artık büyük ölçekli şirketlerde kurumsal girişimcilik eğitimleri vermeye başladık. Yani siz aslında küçük orta boyutlu işletmeler gibi nasıl cesaretle yaklaşabilirsiniz? Neyi farklı yapabilirsiniz? Çünkü büyük işletmeler koskocaman gemiler, dümenleri dönmüyor.
Ama küçük işletmeler o kadar çevikler ki, o kadar girişimciler ki, o kadar o kasları güçlü ki çok rahatlıkla bu dijital dönüşümün üstesinden gelebilecek, başarabilecek kişiler diyeyim. Burada tabii kritik kişi yetkin satış gücü. Yetkin satış gücü acaba sizi ne kadar besliyor? Ve biz bu insanların o dijital dönüşümü, adaptasyonlar için bugün neler yapıyoruz? Bunlar e, ne kadar eğitim veriyoruz? Bu ellerine bir iPad verip sahaya göndermek değil. Artık ben sana iPad verdim, sen dijitalleştin, artık her şeyi arkaya yapabilirsin. Hayır, o iPad'den aslında doğru kararı verebilmek için ne kadar veri okuryazarlıkları var? Veriyi ne kadar okuyabiliyorlar? O müşteriyi oradan elde edilen bilgilerle ne kadar tanıyabiliyorlar? Bu çok kıymetli. Bir de şey konuşmuştuk hatırlarsanız. Biz peki bu yetkin kişileri nasıl sadakatlerini artıracağız? Nasıl elde tutacağız? Şimdi benim ilaç sektöründe de bizim reprezent dediğimiz ilaç tanıtım mümessilleri var. Şimdi ilaç tanıtım mümessili yaklaşık on yılda oluyor. Çünkü hekimleri ziyaret ediyor, dinliyor, bir sürü bilgi birikimi geliştiriyor. Ondan sonra diyoruz ki ya ben bu on yıllık adamı kaybedemem. Kaybedersem o coğrafyadaki tanıtımım, satışlarım etkilenir. Ben de bunun üzerine şöyle proje yapmıştım. Peki ben sahada konuşulan her şeyi dijitalleştirsem, yani bütün temsilciyle hekim arasında geçen bütün konuşmaları dijitalleştirsem ve bir yapay zeka yardımıyla bunu sınıflandırsam nasıl olur? Bunu başardığımızda artık bizim gerçekten on yıllık satış mümessiline ihtiyacımız kalmadı. Çünkü bir tuşa basarak gerçekten o güne kadar üç yılda toplanmış yaklaşık milyonlarca kelimeden öğrenen bir yapay zeka size dahiliyeciler bunu ister, kardiyologlar bunu ister, cerrahlar bunu ister, bir tuşa basarak getiriyor. Artık konu sizin yetkin satış gücünüzün bu veriyi nasıl okuyup, nasıl analiz edip karşı tarafa ona göre mesaj vermesinde kalıyor diyeyim. Bir diğer konuda e, bu dedim ya, peki bu kadar veri var, biz bunları nerede saklayacağız? İşte bunun için de aslında dünya bulut çözümlerine gitti. Eskiden bu sadece büyük şirketlerin tekelindeydi. Çünkü yetişmiş I T kaynağı, işte büyük veri tabanlarına konabilecek milyonlarca dolar onların tekelindeydi. Ama şimdi artık Amazon'la beraber, Microsoft Azure'la beraber, Google'la beraber artık siz ölçeğinize göre istediğiniz gibi buluttan bir yer kiralayıp bütün verinizi oraya koyabiliyorsunuz. Ve böylelikle o ciddi maliyetlerin de ötesine geçmiş oluyorsunuz. Artık bugün dijital dönüşüm, dijitalleşme çok erişilebilir bir noktaya geldi. Aynı zamanda dijitalleşmeyle beraber tabii bu veriler kaydolmaya başladığı zaman bu verilerin güvenliği de önemli bir konu oluyor. Yine burada bu bulut çözümleri, bu siber güvenlik konusunda da sizin bu de, bütün detaylarınızı saklayabiliyorlar diyeyim.
Peki, e, buraya kadar dediğim gibi dijital dönüşümdeki bu ana trendlerden bahsettim. Peki bunlar gerçekten bugüne kadar Türk firmalarına bir şey kazandırdılar mı? Biraz bu sürem doldu.
Amma tez, tez bitirməyimiz lazım.
Tamam, peki çok hızlıca o zaman bir şey yapayım. Ee, gerçekten bugüne kadar şey demiştim. Şu şeyden belki yapay zekadan başlayayım. Ee, bugün hep konuşmuştuk ya, yapay zeka işleri öldürecek. Hayır, bugün yapay zeka işleri öldürmeyecek. yüzde altmış iki oranında Türkiye'deki genel müdürler yapay zekanın yeni fırsatlar doğuracağını söylüyor. Size şöyle bir örnek vereyim. Ben e, Rusya'ya bakarken e, işte Rusya'ya gidiyorsunuz, pandemi zamanında döndüğünüzde karantinada kalıyorsunuz. İşte on gün, on beş gün hiç kimseyi görmüyorsunuz. Benim psikoloji bozuk tabii. Psikoloji bozuk olduktan sonra doktora gidiyordum. Ya doktorum diyordum, ben gerçekten o kadar kötü durumdayım ki duvarlarla konuşuyorum diyordum. O da bana diyordu ki duvar seninle konuşuyor mu? Yok dedim, duvar benimle konuşmuyor, o zaman sen iyisin deyip beni gönderiyordu. Yapay zeka konusunda da eğer yapay zeka bilinçli bir şekilde bize soru sormaya başlarsa vay halimize. O zaman gerçekten korkun. Ama bugün yapay zeka gerçekten bir sürü fırsat, maliyetlerimizi düşürmek, müşterimize daha iyi hizmet verebilmek adına bir sürü fırsat sunuyor. Yine aynı şekilde dediğim gibi müşteri deneyiminin de kazanca katkısı Türkiye firmaları için yüzde seksen bir. E, dijitalleşmenin de e, gerçekten bu satış gücünü dijitalleştirebilirsek de burada yüzde seksen iki büyümemize katkımız var. Biz burada bunu en güzel yapan firma Trendyol'du. Trendyol açmış olduğu pazar yerleriyle beraber Türkiye'deki bütün küçük orta business'ları bir çatı altında topladı. Ve dedi ki ya ben senin bütün maliyetlerini karşılayacağım. Kargo maliyetlerini karşılayacağım. Tanıtım maliyetlerini karşılayacağım. Sen dijitalde bir web sitesi açsan oraya trafik çekmek için belki binlerce lira para harcayacaksın. Ben sana o kadar büyük bir pazar yeri kuruyorum ki artık müşteriler senin, senden alacakları hizmetlere kolaylıkla erişebilecekler. Aynı zamanda influencer desteği vereceğim. Türkiye'nin en tanınmış influencerları senin ürünlerini tanıtacak ve bunun maliyeti çok küçük olacak. Onun için belki Azerbaycan'da da dediğim gibi küçük orta business'ları dijital dönüşüme e, katabilmek için böyle pazar yerleri düşünülebilir. Yani burada da teknoloji şirketlerine ben e, nacizane tavsiyem olur. Bunu bir daha düşünün derim. Hakikaten bunu tamamen bir yazılım çünkü bu. Bu yazılım yaptıktan sonra hiçbir dükkan açmanıza gerek yok. Burada bir sürü e, küçük orta işletme var. Onları bir çatı altına topladığınız zaman bunun ekonomiye katkısı da ciddi anlamda çok büyük olacaktır diyeyim. Ben
Sağ olun.